Verilen cümlelerde geçen ikilemeler ile anlamları eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? İlk cümleye bakalım. Bahçedeki otlar günden güne büyüyordu. Günden güne buradaki ikilememiz. Peki anlamı ne? Gittikçe. Biri C ile eşleştiriyoruz. 2'ye bakalım. Çok çalışıyorum çünkü er geç hayallerime kavuşacağımı biliyorum. Er geç kelimesi anlamı sonunda. 2'yi B ile eşleştiriyoruz. 3'e bakalım. Tüm yolculuk boyunca eften püften şeylere surat asıp keyfimizi kaçırmayı başardın. Eften püften ikileme. Anlamı da önemsiz. 3'ü A ile eşleştiriyoruz. 4'e de bakalım. Yağan yağmurla çamur deryasına dönen köy yolunda doktor ve hemşire bata çıka ilerliyordu. Bata çıka güçlükle anlamına gelen bir ikileme. 4'ü de D ile eşleştiriyoruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Tarladaki otlar iyice ayıklanıp temizlendikten sonra yeni fideleri dikmeye başlayabiliriz. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün yerine hangisi getirilebilir diye sorulmuş. İyice burada adam akıllı kelimesinin eş anlamlısıdır arkadaşlar. Adam akıllı iyice anlamına gelir. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu metindeki altı çizili ifade ile eserlerin hangi özelliği eleştirilmektedir diye soruluyor. Gözlerini başkalarına kapamış yazarlar eninde sonunda unutulur. Her bir eseri suya yazılmış gibidir. Suya yazı yazabilir misiniz? Hayır, bu mümkün değildir. Burada suya yazı yazmak ifadesi bir şeyin kalıcı olamayacağını anlatmak için kullanılmış. Yani geçici olduğunu anlatmak için kullanılmış. Doğru cevap B şıkkıdır. Bize yaptıkları ayan beyan ortada değil mi? Bu cümledeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam hangisinde vardır diye sorulmuş. A şıkkı besbelli senin çalışmaya niyetin yok. Bize yaptıkları ayan beyan ortada değil mi? Yani besbelli değil mi? A şıkkındaki besbelli bu ikilemenin cümleye kattığı anlamı veriyor. B şıkkı arkadaş kötü günde hep yanında olan kişidir. Ayan beyan anlamına gelen, açık bir şekilde anlamına gelen bir sözcük yok. Ayan beyan besbelli demektir. Açık bir şekilde demektir. Neden böyle davrandığını açıklamak istiyordu cümlesinde de yok. Kimse tarafından anlaşılmamak zor bir durumdur cümlesinde de yok. Doğru cevap A şıkkıdır.
Bu metinde altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen hangisidir diye sorulmuş. İnsan değişmez ne kötü bir laftır. İnsan değişir ama insan kendi isterse değişir. Kimse kimse için değişmez. İnsanın kendi değişiminin kontrolü de yine kendi elinden olur. O el özünü yansıtan bir aynayı sahibinin yüzüne tutamıyorsa değişimin kontrolü de sağlanamaz. Arkadaşlar, öz bir insanın en gerçek yeridir. Bir şeyin en gerçek noktasıdır. Özünü yansıtan bir ayna. Yani ona gerçekleri gösteren bir aynayı sahibinin yüzüne tutamıyorsa o el bir işe yaramaz. Bu anlatılmaya çalışılıyor. Yani kendi hakkında gerçekçi olmayı göze alamıyorsa bir insan, kendi gerçekliğini kendine söylemeyi göze alamıyorsa değişimin kontrolü de sağlanamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. Girdiği her ortamda kaba saba hareketleriyle dikkat çekip insanları rahatsız etmekten zevk alırdı. Bu cümlede geçen altı çizili ikilemenin anlamını karşılayacak bir sözcük hangisinde kullanılmıştır diye soruluyor. A şıkkı aldığı eşyalar odaya çok büyük gelmişti. Hareket edecek alan bile kalmamıştı. Kaba sabanın anlamını ifade edebilecek herhangi bir sözcük grubu yok. B şıkkı hayatın her alanında bir eğitimciye yakışmayacak şekilde özensiz davranışlarda bulunmaktan kaçınmalıyız. Bakın ne diyor? Bir eğitimciye yakışmayacak şekilde özensiz davranışlardan kaçınmalıyız. İşte bu özensiz ifadesi kaba saba ifadesini karşılıyor. C şıkkı maç yaparken mahallenin en uzun ve iri çocuğunu kaleci yapmaya çalışırdık. Böylece yenme şansımız daha yüksek olurdu. Burada kaba saba anlamına gelen herhangi bir ifade yok. Çatısının altında ağırladığı her misafire öyle çok değer verirdi ki onlar için masalar dolusu ikram hazırlarken hiç yorulmazdı. Burada nazik insanlardan bahsediliyor. Kaba sabayı karşılayacak herhangi bir sözcük yok. Doğru cevap B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi metinde geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen durumu yaşayan birine ait olabilir? Şair bir şiire kendi ikliminin havasını katmışsa zaten duyguların bam teline de vurmuştur. Kendi ikliminin havasını katmak, yani şiire kendinden bir şeyler katmak, kendi karakterinden bir şeyler katmak, kendi yaşamından bir şeyler katmak.
A şıkkına bakalım. Romanlarımda artık günün ihtiyaçlarını karşılayacak konulara değiniyorum. Diyor ki günün ihtiyaçlarını karşılayacak konular. Kendinden bir şey, kendi karakterinden bir şeyler kattığına dair bir şey söylemiyor. B şıkkı benim için bir öykünün başarısı okuyucunun ona kendini kaptırması. Okuyucunun kendini kaptırması diyor. Yani ben öykülerime kendimden şunu şunu katarım demiyor. C şıkkı bestelediğim eserler mutlaka doğduğum ve yaşadığım yerlerden izler taşır. İşte arkadaşlar bakın ne diyor? Bestelediğim eserler doğduğum ve yaşadığım yerlerden izler taşır. Yani onda benim izlerim vardır. O bestelerde kendi izlerim vardır. D şıkkı bir senaryo yazarken karakterlerimi toplumun her kesiminden seçmeye çalışırım. Kendimden bir şeyler katarım demiyor. Doğru cevap C şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Semanur'un bu ödevde yazdığı Türkçe karşılıklarından biri olamaz? Ararsan bulursun Türkçesini ödevini hazırlayan Semanur, analiz, monoton, izolasyon ve ekstra sözcüklerini seçmiş ve bu sözcüklerin Türkçe karşılıklarını altlarına yazmış. Analiz kelimesi için çözümleme uygundur. Monoton için tek düze uygundur. İzolasyon için de yalıtım uygundur. Ekstranın Türkçe karşılığı fazladandır. Doğru cevap A şıkkıdır. Farklı milletlerin bir araya gelmesiyle festival yerelden evrensele doğru bir boyut kazanıyor. Bu cümledeki altı çizili ifadenin cümleye kattığı anlam hangisinde vardır? A şıkkına bakıyoruz. Sergideki resimlerinde kendi insanının çizgilerini insanlığı kuşatıcı bir bakışla yansıtmış. Kendi insanının çizgileri. Kendi insanı. Yani yerel olanlar. İnsanlığı kuşatıcı bir bakış. İnsanlığı kuşatıcı. Yani bütün insanları kapsayıcı. Evrensel. Doğru cevap A şıkkıdır. Diğer cümlelere de bakalım. Bu programda memleketin bütün renkleri kendine bir yer bulabilmişti. Memleketin bütün renkleri sadece yerel olandan bahsediliyor burada. C şıkkı dağınık organizasyonlar belli bir plan olmadığı için katılımcıları yorar. Yerellikten veya evrensellikten bahsedilmiyor. Olaylara geniş bir pencereden bakmayı ne zaman öğreneceğiz? Geniş bir pencere diyor ama bunun evrensellikle bir ilgisi yok. Yerellikten de bahsetmemiş. Doğru cevap bu yüzden A şıkkıdır.
Bu metinde geçen altı çizili sözle sanat ve bilimle ilgili aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Sanat ve bilim birbirini destekleyen ve çoğaltan iki ırmak gibi yüzlerce yıldır karşılıklı katkı sağlayarak gelişmiştir. Bu cümle önemli. Birbirini destekleyen ve çoğaltan, karşılıklı katkı sağlayan. Farklı ilkeler üzerine inşa edildikleri düşünülse de bu iki alanın dirsek teması hiçbir zaman kaybolmamış. Birbirini desteklediklerine göre, birbirlerini çoğalttıklarına göre, karşılıklı katkı sağladıklarına göre dirsek teması olumlu bir şey olmalı. Bunlarla ilgili bir şey olmalı arkadaşlar. Doğru cevap birbiriyle ilişki içinde olduğu C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme diğerlerinden farklı bir yolla kurulmuştur? Abuk sabuk bir anlamlı bir anlamsız sözcükten oluşuyor. Abuk anlamlıdır arkadaşlar. Anlamsız, saçma anlamlarına gelir. Sabuk anlamsızdır. Şöyle yapalım. Anlamlı, anlamsız. B şıkkı çocuk ile aile arasında hiçbir zaman gizli saklı kalmamalıdır. Burada gizli saklı ikilemesi eş anlamlı sözcüklerden oluşuyor. C şıkkı hısım, akraba herkes bu düğüne davetlidir diye duyurmuşlar. Hısımla akraba aynı anlama gelir. Buradaki ikileme de eş anlamlı sözcüklerden oluşmuş. Maça gittikleri gün bağırmaktan hiçbirinde ses seda kalmamış. Ses ve seda eş anlamlı sözcükler. Doğru cevap A şıkkıdır. Bu cümlede geçen altı çizili ifadenin cümleye kattığı anlam hangisinde vardır? Toplumun öz değerlerini barındıran sanatı kısıtlı bir kesime hitap etmekten çıkarıp geniş kitlelerle buluşturmayı amaçlamıştı. Arkadaşlar aslında altı çizili ifadenin ne anlama geldiği hemen sonrasında söylenmiş. Geniş kitlelerle buluşturmayı amaçlamıştı. Kısıtlı bir kesime hitap etmekten çıkarıp geniş kitlelerle buluşturmak. A şıkkına bakalım. Toplumsal barışın sağlanması sanatın önceliği olmalıdır. Geniş kitlelerle buluşmak, geniş kitlelere hitap etmekle ilgili bir şey yok. B şıkkı toplumun içinden çıkmış sanatçılar daha gerçekçi yapıtlar verir. Yine kısıtlı bir kesime hitap etmekten çıkarıp geniş kitlelerle buluşturmakla alakalı bir şey yok. Şurada altını çizdiğimiz bölüm önemli. Toplumu yansıtan temel özellikleri benimsemiş bir yazar olmaya çalıştı. Burada da yok. D şıkkına dikkat edelim. Uluslararası konulardan ödün vermeyen bir yazar daha büyük kitlelere seslenebilir. Yani Eserlerini kısıtlı bir kesime hitap etmekten çıkarabilir. Doğru cevap D şıkkıdır.